Kirmanşah Hikayesi. Tiflis'te Hurşud Şah adında bir hükümdar yaşarmış. Ne var ki bir türlü çocuğu olmazmış. Bir gün bu çaresizliğin içinde gözyaşlarını tutamazken başveziri onu görmüş. Neden ağladığını öğrenince onu teselli etmek için şehrin etrafını gezmeye çıkarmış. Bir dere kenarına oturduklarında yanlarına gizemli bir kişi, Pir Dede gelmiş. Hurşud Şah'ın derdini bildiğini söylemiş. Ona çözüm önermiş. Abdest alıp dört rekat namaz kıldıktan sonra eşiyle birlikte çocuk sahibi olmaya niyet etmeliymiş. Ancak doğacak çocuğun ismini Pir Dede koyacakmış. Dokuz ay on gün sonra Hurşud Şah'ın bir oğlu olmuş. Çocuk dört yaşına gelene kadar ismi konmamış. Nihayet dört yaşında Pir Dede ortaya çıkıp ona Kirmanşah adını vermiş. Ve çocuk belli bir yaşa gelince nereye gitmek isterse izin vereceğine söz vermiş. Yıllar geçmiş. Kirmanşah zaman geçtikçe güçlü, zeki ve cesur bir genç olmuş. Bu sırada Yemen'de de oldukça güçlü bir padişah kızı varmış. Her yerde pehlivanlarla güreşir ve hepsini yenermiş. Öyle ki onun karşısında çok sayıda erkek hayatını kaybetmiş. Kız ancak kendisini yenebilecek birini bulursa onunla evleneceğini ilan etmiş. Hurşud Şah, Kirmanşah'ın bu haberi duyup Yemen padişahının kızına gitmesini istememiş ve ülkede bu konunun konuşulmasını yasaklamış. Ama bir gün Yemen'den bir bezirgan Tiflis'e gelmiş ve bir kahveye uğramış. Kahvede herkes Kirmanşah'ın gücü ve bilgeliğinden bahsediyormuş. Bezirgan da meraklanmış ve onu görmek istemiş. Kirmanşah çağrılmış ve bezirgan onun edebine ve duruşuna hayran kalmış. Bezirgan Yemen padişahının kızından söz edince Kirmanşah babasından izin istemiş ama reddedilmiş. O gece rüyasında Pir Dede'yi görmüş. Pir Dede çocukken verdiği sözü hatırlatmış. Belli bir yaşa geldiğinde gitmek istediği yere gidebilecekmiş. Ertesi gün babası sözünü tutarak izin vermiş. Kirmanşah Yemen'e gitmiş ve padişahın kızını yenmiş. Ancak evlenme niyeti yokmuş. Kendini hak aşığı olarak görüyormuş.
Kız ondan ayrılmamak için atının seyisi olmayı kabul etmiş. Böylece Kirmanşah hem zafer kazanmış hem de kıza kavuşmuş ve memleketine dönmüş. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.